Nazlı'nın bir gün her şeyi öğreneceği belliydi Kahraman. Aynı evin içinde ne kadar gizli kalabilirdi ki?
Neyse sonunda barıştılar ya.
Orası öyle de yani kızcağız böyle bir günde bir sürü telaş yaşadı.
Ne özelliği var bugün?
<laughs> Senin haberin yok tabii. Elif'in bugün doğum günüymüş.
Öyle mi?
Vallahi bana da sabah Nazlı söyledi. Hatta küçük bir pasta alır, kutlarız falan dedik.
Ya öyle küçük bir pastayla falan olur mu?
Ne var aklında ki?
Elif!
Buyurun Kahraman Bey.
Akşam dışarı çıkacağız seninle. Onu söyleyeyim dedim.
Dışarı mı çıkacağız, neden?
E bugün senin doğum günün değil mi?
Tamamen unutmuşum, evet.
Tamam. Akşam saat sekiz gibi alırım ben seni.
Kahraman Bey, yani hiç gerek yok, zahmet etmeyin lütfen.
Ne zahmeti canım. İçimden geldi. Hem biraz kafamız dağılır ha.
Ya ben bilmiyorum bunca olup bitenden sonra.
İtiraz istemiyorum. Sekiz gibi alırım. Tamam?
Peki. Nazlı, saat kaç?
Merak etme abla, daha var.
Olsun canım, ben hazırlanayım şimdiden, hem bekletmek olmaz. Ne giyeceğim ya, bunlar olmaz ki. Of, ne giyeceğim ben?
Abla, hamile olmak nasıl bir his?
Nereden çıktı şimdi bu?
Merak ettim.
Zamanı gelince anlarsın.
Ya abla lütfen.
O benim küçük arkadaşım. Her şeyimi onunla paylaşıyorum. Bana güç veriyor.
Benden daha mı yakın yani? Ya kıskanıyorum ama.
Olur mu hiç öyle şey? Senin yerin başka canım. Bir düşünsene. Benim içimde büyüyor. Benden besleniyor. Sonra bana kendini hissettiriyor ara ara.
Bir de kendi bebeğin olsa düşün artık.
Bilmiyorum. Ben bebek doğunca ondan nasıl vazgeçeceğim? Onu da bilmiyorum Nazlı. Onca ay karnımda taşıyacağım. Onu doğuracağım.
Sonra vazgeçeceğim.
Zor tabii.
Kahraman Bey çok istiyor bu bebeği. Her şeyden çok. Hatta bu bebekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğini söyledi. O bir şey söyleyince aklımdaki bütün şüpheler siliniyor. Öyleymiş böyleymiş diye düşünmüyorum. Kahraman Bey söylediyse tamamdır diyorum.
Ee başka?
Ne başka?
Kahraman Bey'den bahsederken gözlerinin içi gülüyor.
Nazlı saçmalama. Bak kızacağım şimdi ama.
Ya tamam.
Zaten lafı tuttun beni, hazırlanamadım. Geç kalacağım senin yüzünden.